Selamlar dostlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yapılması çok basit başlangıç seviyesi olan
üç tane otomatik farmı size göstereceğim.
İlk farmımız besin kaynağı olan yemek. Böyle mi denir lan? Yanlış mı söyledim? Besin kaynağı olan yemek. <laughs> İlk farmımız olan en önemlisi yemek arkadaşlar. Yemeği önce çözmemiz lazım. Bunu da otomatikleştirdiğimiz zaman yemek sıkıntısı çekmeden mükemmel bir şekilde survival'ın böyle sonuna kadar tadını alabiliyoruz. Evet, evet, evet. Evet, şimdi ilk farmımız olan yemek farmını en güzel bir şekilde nasıl otomatikleştireceğimizi şimdi size göstereceğim. İnekle başlayalım. Yapacağımız farmda inek, koyun, domuz bunları yapabiliyoruz. Tavuğu denemedim. Tavuk daha bir küçük bir yaratık, daha küçük bir hayvan, daha küçük bir mob. Tavuk daha küçük bir mob. O yüzden öyle mi denir? Mob sonuçta değil mi? Tavuk daha küçük bir mob. O yüzden onu denemedim. Şimdi yapalım. Yapacağım farmda da otomatik bir şekilde sadece elle beslememiz gerekiyor. Besledikten sonra etler kendi kendine düşüyor ve pişiyor. Pişirmeye bile gerek yok. Yani otomatik pişecek. Evet, hemen başlayalım. Şimdi ilk ihtiyacımız olan şey bir huni. Huni. Hunimizi aldık. Bir tane chest alacağız. Sandık. San. Tamam. Bu ne? Tuzak sandığı yok. Gerek yok. Herhangi bir blok. Ne seçelim? Ben buradan cilalı derin kayra. Güzel bir şey mi lan? Güzelmiş. Tamam. Bu bloğu kullanacağım ben. Siz istediğiniz bloğu kullanın. Bir de su lazım bize. Su. Suyu da aldık. Çit lazım. Çiti de onu kullanıyorsak cilalı derin kayrak taşını ona ne gider? Mor gitsin. Böyle şekil şükülü yapalım. Bunlar fark etmez. İstediğiniz renkte çiti, istediğiniz şekilde bloğu kullanabilirsiniz. Şimdi ee, biraz yükseğe çıkalım önce. Havada yapacağım bunu. Tamam mı? Şimdi muhabbet şu. Dikkatli bir şekilde izleyin. Şimdi şöyle bir yaptık. Bak şimdi. Öncelik huniyi bir koyduk. Tamam mı? Tamam, buraya gerek kalmadı. Huninin üzerinde su olacak. Su olmadan önce buralara şöyle birer tane blok. Tamam mı? Bunun altı boş kalacak. Buraya da blok koyacağız. Temizinden. Buraya şöyle göstereyim ben size. Ah, bunun basamağını gel de bul şimdi. Bunun basamağını nereden bulacağız biz? Kayrak kayrak. Bunun basamağı yok galiba. Tamam. Onun yerine biz bunu kullanalım. Çat çat. Tamam. Burası bizim işimize yarayacak. Niye? Şimdi aslında şurada bir tane chest olduğunu varsayalım. Tamam mı? Bu itemler buna düşsün hesabı. Buraya bir tane su koyduk ya. Şöyle çit yapacağız ama bunu sonra yapacağız. Şimdi inek lazım. Dur, büyük harfle yazacağız. İnek. Tamam. Şimdi siz bu inekleri ne yapacaksınız Survivor'da kardeşim? Şunla. Neydi ismi? Neydi ismi lan? Bu ip gibi bir şey vardı ya lan, böyle tutuyorduk çekiyorduk. Neydi lan onun ismi? Hatırla. Buldum. Tamam tamam. Buldum.
Kayış.
Kayış lazım olacak. Ne yapacaksın? İnek buraya doğdu mu? Kayışla tutacaksın. Şöyle. Yok, bu fazla oldu. Şimdi havada olduğumuz için böyle. Ana öldü lan. Neyse tamam. Kayışta bunun içine çekeceğiz. Ben onun yerine ne yapacağım? Burayı biraz daha yükseltelim. Şurayı da böyle yükselttik. Tamam mı? İnekleri buraya spamlayacağız. Ne oluyor? Bunlar uçuyor. Şimdi bir blokta en fazla yirmi dört tane inek oluyor. yirmi dördün üzerine çıktığı zaman, tam bilgim öyle aslında. Belki yanlış da olabilir. İnekler ölmeye başlıyor. Bu ne demek oluyor? Biz bunları besledikçe bunlar yirmi dördün yukarısına çıktıkça bu elemanlar ölecek. Ölünce de aşağı huni koyduk ya. Çat huni direkt. Dur. Huniyi yanlış koyduk ama değil mi? Bir dakika, bunlar bir aksın. İnin lan aşağı. İnmiyorlar mı? Bir saniye. Bunları hemen bir yok etmemiz lazım. Baltayla kafalarına vuralım.
Tamam. Huni'yi ilk başta yanlış koyduk. Şimdi Huni'nin doğrusu şu. Chest'e bakacak. Şak. Tamam. Olay bitti bu kadar. Bu da bir blok kırdık yanlışlıkla. Hemen bunu düzeltelim. Bakayım. Mükemmel. Şimdi tekrar inekleri koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Two hours later.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Two thousand years later.
yirmi dört, yirmi beş yapınca bak yirmi beş koydum direkt öldü bak, görüyor musun bak şimdi. Şak hemen gitti bir tane. Şak hop bir tane gitti. Bir daha koydum. Gitti. Bakıyoruz chest'e. Gördüğünüz üzere. Ölüyorlar. Orada yavru olduğu için o ölmeyenler oldu. Neyse. Bunlar böyle fazla zıplamasın, oynamasın diye. Ya birader az bir durun ya. Zıplamayın. Tamam bu çiti de ilk başta koymamız gerekiyor da. Bunlar çok zıplıyor. Fark ederse terk et. Bir dakika ya. Bir daha öldürmek istemiyorum sizi arkadaşlar. Tamam çiti koyma şey inekleri koymadan yerleştirmeden önce çiti koymamız gerekiyor. Çok zıplıyorlar. Ama fark etmez yani. Şimdi biz çiti koysak mesela Survivor'daki oyuncu ne yapacak? Yumurtası olmadığı için onu oraya çekemeyecek. Anladın mı?
Anladın mı?
O yüzden fark etmiyor. Ben gene böyle yapayım da. Siz fark etmez. Gene buraya yirmi dört tane ineği yapıştırıyoruz. Şöyle çaktırmadan. İşte iki. Tamam. Gene yirmi dört tane koydum. Bak yirmi beşinciyi koyuyorum. Direkt ölüyor. Şak. Bir tane öldü. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Siz bunları beslediğiniz zaman bu böyle zeminde bir yerde olacak. Besliyorsunuz ya böyle. Yoldan geçerken şak bir tane buğdayı bırakıyorsun buna. Buğdaylıyorsun bunları. Besliyorsun. Bunlar hemen ölmeye başlıyor. Ne oluyor? Chest'e hem derisi geliyor hem çiğ eti geliyor. Tamam. İlk farmımız bu şekilde. Şimdi bunu daha da nasıl otomatikleştirip bu itemleri pişirerek alabiliriz. Havada yapmamız sebebi oydu. Siz de havada yaparsanız otomatik bir şekilde yaparsınız. Şimdi diğer element şeylere geçelim. Diğer alacağımız malzemelere geçelim. Birincisi gözlemci. Bir tane gözlemci. O ne lan? Keçi boynuzu mu? İlginç. Bir tane Türkçesini unuttum ya. Piston, tamam mı? Toprak, cam, ray, hunili vagon, huni. Bir de ne lazım?
Bambu.
Bir tane de bambu aldık. Şimdi biz bu chest'i koyduk. Bunun altına da tekrar bir tane huni koyduk değil mi? Altına arkadaşlar odun fırını koyabiliriz mesela ya da normal ocak da koyabiliriz, fark etmez. Bu size kalmış. Odun fırını koyarsak daha hızlı pişer. O yüzden fırın. Tamam. Fırın yazınca çıktı. Odun fırını aldık bunu da. Tamam mı? Şimdi bunun altına bir tane odun fırını yerleştirdik hocam, tertemiz. Ne oluyor? Et. Bunun böyle olmaması lazım ya. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu buraya koyduk. Odun fırını buraya koyduk. Ne oldu? Bunun içine et koyduğumuz zaman etler bunun içine düşmedi. Niye? Şimdi biz bunu her türlü buranın altına koymamız gerekiyor. Tamam mı? Koyduk. Buraya koyduk. Şimdi bunu etleri koyduğumuz zaman takır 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 buraya düşüyor. Ama deri olduğu zaman olmuyor. O yüzden ha. Heh, O yüzden inek farmının otomatik pişmişi olmuyor. Bunu videoda görmüş olduk. Onun yerine ne yapıyoruz? Bunları domuz olarak varsayıyoruz. Domuzun sadece eti düşüyor ya mesela. Domuzları sıkıştırdık buraya aynı şekilde. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Hatta hemen domuzla değiştireyim ben bunları. Kendi videomda fake yedim ya. Şimdi inek farmını bu şekilde yapabiliyoruz ama etlerini otomatik şekilde pişiremiyoruz. Bunun detaylı bir şekilde yapımı var ama video uzun sürer. O yüzden ben bunu direkt domuzla göstereyim. Çünkü basit bir farm dedik, en basitinden. Gene şimdi buraya domuz. Buraya gene yirmi dört tane domuz yerleştiriyorum. Tamam, domuz gene yerleştirdim buraya. Ne oldu? Şak buraya düşüyor, şak buraya geliyor.
Gelsin artık.
Deneyelim. Domuz doğmuş hesabı. Öldü. İşte büyüdü, öldü, büyüdü, öldü falan. Buradan buraya. Ay senin derine. Heh, domuz etleri buraya birikmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bunu otomatik hale nasıl getireceğiz? Tekrar şuradan bir huni bağlanacak. Mesela bambu dedik ya. Bambu. Aldık altmış dört tane. Bambu bunun içine girdiği zaman... Dur, böyle girmeyecek. Böyle girdiği zaman şak buna da otomatik olarak giriyor. Tamam. Bu çalışmasın şimdi. Bunun sistemi de şu şekilde. Kaç tane huni koymuşum buraya? dört tane koyduk. Biraz demir gitsin. Başlangıç farmı için demir zaten kolay bulunuyor. Tamam mı? Bunu ilerisi için yapın işte. İlk başta anladın mı? İnek ya da domuz fark etmez. Bunu yapıyorsun, tamam mı? Pişmemişini elde ediyorsun. Sonra ileride biraz daha kasıldın mı? Otomatik şekilde pişirme yöntemine geçiyorsun. Şimdi şöyle küçük bir sistem. Bunun üzerine ray koyuyorum. Bir tane. Etrafını kapatacağım. Gene şu bloktan kullanalım. Bakayım. Aynı. Hatta buraya da koymaya gerek yok. Şöyle bir deneme yapabiliriz. Tamam mı? Böyle olsun. Kaç tane koydum? bir, iki, üç tane koydum buna bağlı şekilde. Şuralar şöyle bir kapalı olsun. Tamam mı? Çok güzel oldu. Buraya hunili vagon koyacağım. Koymadan önce etrafını kapatıyorum ki hareket edemesin. Bir tane hunili vagon koydum. Üzerine toprak bir tane. Şöyle. Tamam. Bu ne anlama geliyor? Burada bir şey büyüdüğü zaman, kırıldığı zaman toprağın altındaki hunili vagon toprağın üstündeki her şeyi çekiyor. Bu sadece toprağa özel. Buraya bambu koyacağız. Bu büyüsün kendi kendine. Buraları hatta şuraya da şimdilik şöyle yapalım. Tamam mı? Burada büyüsün abi. Şöyle yak. Tamam. Orada zaten daha fazla düşmez. Ha, buraya da cam koyayım, ne olur ne olmaz. Büyüdükçe bunu şimdi otomatik şekilde kırdıracağız. Şöyle yapacağız. Böyle yapsak olmaz. O yüzden bu tarafına geçip koyayım onu ben. Koyduk. Tamam mı? Bu onu kıracak. Buraya da gözlemci bir tane. Gene şuraya kırayım. Şuradan yok, bunu tam tersi yapacağız. Şöyle. Tamam mı? Sen bir büyüme. Ya bunu istediğiniz kadar çıkartın yukarı, böyle büyüsün. Fark etmez. Al buraya da şöyle cam yapayım. Çok güzel. Şimdi buna şöyle bir bağlantı yapacağız. Mükemmel bir şekilde. Ne lazım bize? Kızıl. Kızıltaş niye çıkmıyor? Ha, redstone tozuymuş. Kızıltaş değilmiş. Şöyle koyuyoruz. Sen niye böyle oldun? Bu niye çalışmadı? Çünkü tamam. Şimdi kızıltaş yani redstone tozunu aldık. Şunu şuraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bir de şöyle yapacağız. Tamam. Bakın şimdi. Hatta bunu böyle yapmaya gerek yok. Şöyle bile olsa oluyor galiba ya. Bakayım. Aynen. Böyle çok şeye gerek yok. Bu büyüdükçe çat çat onu kıracak gördüğü zaman. Deneyelim abi. Gördü, kırdı.
Gördü kırdı. Ne oldu? Hunili vagonunu çekti. Bak şimdi. Gördü kırdı. Böyle otomatik bir şekilde bu devamlı sürekli sirkülasyon devam edecek. Hop burayı da kapattım. Ne olmuş oluyor? Şimdi hunili vagondan aşağı çekiliyor. Buraya niye girmiyor lan? Benim elime hiç düşmedim bundan ya. Deneyelim. Biz kendimiz atalım. Bağlantıyı da doğru yapmadım. Heh tamam tamam doğru doğru. Hepsi benim üzerime gelmiş galiba. Kaybolmamış. Hop buraya giriyor. Temiz. Ben gene şurayı kapatayım. Orası sıkıntı yaratabilir. Ne oluyor? beş, dört, üç, iki, beş. Buraya gene koyalım mesela. Takır takır gidiyor. Aynen o şekil. Tamam. Sistemin şekli böyle. Güzel duruyor. Buna güzel bir build. Olay bitti. Başlangıç için çok güzel bir farm bence. Birkaç aksilikler yaşadık ama olsun. Olur öyle şeyler. Böyle otomatik bir şekilde.
Videoda.
Ne? Birinci farmımız buydu. Mükemmel. Şimdi ikinci farm. Geçiyoruz. Böyle bir efekt yapalım. İkinci farma geçiyoruz. Şimdi o mekandan uzaklaştım. İkinci en basit farmlardan birisi. Daha demin gördüğümüz bambu farmını yaptık ya. O aynı şekilde şeker kamışı. Şimdi onu göstereceğim size. Bunun içinde gerekli olan bir adet huni. Aynen. Bir adet huni. Huni'yi gene biz biraz havalanalım. Bunu biraz gene havada yapalım. Tamam. Hunimiz. Şimdi önce chest'imizi gene alalım. Sandık. Tamam. Sandığı buraya koyduk. Huni'yi buraya bağladık. Okey. Şimdi şöyle bir sistem. Tamam mı? Fazla uzatmaya da gerek yok. İstediğiniz kadar uzatın. Hiç fark etmez. Şunları şöyle... Ne oluyor lan? Yanlış oldu. Yok. Tamam ben şunu şöyle yapayım. Gene ray. Güçlendirilmiş raydan bir tane bize lazım. Tamam. Allah kahretsin. Tamam. Hadi bu bununla birleşsin. Şöyle olsun. Şu da şununla birleşsin. Yükselti yapmak için şöyle yapıyorum. Havada yapıyorum ki ne olur ne olmaz. Buraya redstone meşalesi ya da redstone blue ya da şartel hepsi olabiliyor. Koyduk bak yandı. Mükemmel. Altını kırabiliriz. Gereksiz kaldı. Tamam mı? Yani üzerine bunun blok koyamıyoruz mu? Koyduk. Çok güzel. Hadi arkasını şöyle kapatalım. Tamam. Hadi önünü de kapatalım. Hadi bu tarafı da kapatalım. Mükemmel. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane. Nerede o huni şey? Hunili vagon. Tamam. Bir tane hunili vagon yapıştıracağız. Bu kendi kendine hareket edip duracak. Et oğlum hareketini. Hare- Böyle hareket etmeyeceksin. Lan niye bu oraya gittin? Şöyle yapıyoruz. Ortada ya. Şuraya bir tane bundan koyduk. Tamam mı? Ne olur olmaz buraya da koyduk. Şartel demiştik ya arkadaşlar. Gene sıkıntılar sıkıntılar. Şarteli aldık. Buranın altına koyduk. Yaktık hocam. Çat. Aynı şekil koyduk. Çat. Yaktık. Tamam. Bu şimdi böyle devamlı gidecek gelecek. Gidecek gelecek. Koydum. Gittim. Mükemmel bir şekilde çalışıyor. Etrafını kapatalım. Tamam mı? Çok güzel. Ha burayı da kapatalım. Tamam. İlk yerimiz hazır. Şimdi buranın üstüne toprak koyacağız. İlk bambuyu gösteriyorum. Şeker kamışınki bir tık daha farklı. Ona su lazım olduğu için. Onu hemen değiştiririz yani sistemi yaparken. Yine bambular burada büyüyecek. Biz piston alıyoruz. Mesela dört kaç tane yapmışız? beş tane yapmışız. beş tane piston bize yeterli. Pistonları bize bakacak şekilde koyduk. Üstüne gözlemcileri bir tane gözlemci koyduk. Hadi ortada dursun, beş tane yaptık. Arkasına bunlardan yaptık. Redstone Tozunu aldık. Yapıştırdık. Olay bitti. Ne oldu şimdi? Bambular nerede? Bambu. Tamam. Bambuları da koyuyorum. Bunlar hemen hızlı hızlı büyüsün. Büyüyor abi. Dur ben de büyütebiliyorum bunu. Güm. Tamam. Çalışıyor. Mükemmel. Deneme şeyimiz oldu. Bunlar kullanmış değil mi? Ha, burada varmış. Biraz da cam alalım. Yani iki küçük bir build. Camı aldık. Öncelikle buralarını kapatalım. Mükemmel. Mükemmel. Zaten buraya kadar büyüyecek. Tamam. Geri kalanını gene şunla. Tamam. Olay bu. Bazı serverlarda oynayan arkadaşlar kendi içinde yapabilir survival'ında. Ya da serverlarda o normal online serverlar var ya Minecraft. Orada mesela para kasma kaynağı oluyor bambu. Onlar için yapılabilir. Bu büyüdükçe buraya dolacak. Hemen onu da bakalım. Hızlandıralım sistemi. Hemen seri seri çatır çatır kırıyor. Benim üzerime gelmesi daha güzel olacak. Bambunun üzerinde kaldı lan. Hoş büyüyünce onu atar. Attığını varsayalım. O onu topluyor. Neyse farmımız bu şekildeydi. Mükemmel oldu. Şimdi bunun bambu şey bambu demişim. Bunun şeker kamışı halini göstereceğim. Şeker kamışı için de o da çok basit. Sadece önüne su koyacağız. O kadar. Onu da şöyle göster. E ne lan? Merdiven lazım bize. Merdi yok tamam. Hiç fark etmez. Her türlü merdiven olur. Aldık ki arkadaşlar. Şurayı kırdım. Şunları şuraya koydum. Buraya bunu, buraya bunu. Tamam mı? Bu sefer önünü kapatmamız lazım. Kapattık. Kapatmadan önce su koymamız lazım tabii ki. Su. Suları koydum. Güzel. Bambuları kırıyorum. Buraya şeker. Tamam. Şeker kamışlarını koydum. Ne oldu? Bunlar büyüyor. Mükemmel. Aynı şekilde şuralarını da şimdi camla kapladık mı? Mük. Önünü açmıyorum. Gene böyle havada yaptınız varsayalım mesela. Hop. Chest'i buradan aldınız hocam. Bambu bu. Ha. Şeker kamışı da aynı şekilde büyüyüp kırılıyor. Şimdi şuralara şöyle bir tane üstüne koyayım. Buraya koyayım. Havaya çıkayım. Böyle koydum mu hop aynı şekilde kırıldı. Hunli vagon çekti aldı. Buraya getirdi hocam. Temiz. Aynı şekilde bunun da farmı bu şekilde. Şurayı kapatabiliriz. Ya açık kal. Mesela şöyle bir şey de yapabiliriz buraya. Basa. Herhangi bir basamak fark etmeksizin. Fark etmeksizin aynen. Buraya koyduk yani arada böyle bakarız lan çalışıyor mu bu, ne yapıyor? Şş, bakayım falan. Oo güzel, tamam çalışıyor. Bu şekilde. Bunun çok büyüğünü yapabilirsiniz. Uzat, katla devam et. Aynı şekilde. Sonuçta hepsi aynı yere toplanacak. Bu şekilde muazzam büyük bir farmlar yapılabilir. İkinci farmımız da bu şekilde bitmiş oluyor. Üçüncü en basit farm. Köy bulduk, tamam mı? Survivor'a başladık, bir tane köy bulduk. Mükemmel. Ne yapıyoruz? Hemen köylü farmı. Köylü farmdan kastım ne? Demir farmı abi. Hiç madene inme, tamam mı? Direkt köylü farmını yapıştıralım. Bunun için gerekli şu malzemeleri sileyim. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet blok. Yine fark etmeksizin cilalı derin kayrak taşını kullandık. Ben yine onu kullanayım. Tamam mı? Gene biraz havada yapacağım. Böyle havaya çıktık. Kırdık. beşe beş bir alan yapacağız. Küçük bir daha. Çok da verimli. iki, üç, dört, beş. Bu kadar. iki, üç, dört, beş. Yok. Yani şöyle. Evet. Tamam. Araları dolduralım hocam. Şuralara koyuyorum. Arada bir tane boşluk olacak galiba. Hatırladığım kadarıyla ben böyle yapıyordum. Tamam. Ne yapıyoruz? Burada yatak dolduracağız önce. Yatak. Mor. Mor yapalım. Canım mor istedi. Tamam. Şak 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 şak. Tamam. Kaç tane koyduk? beş tane koyduk. Yeter.
Buraya köyleri nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Köyleri vagon sistemiyle olmuyor. O yüzden mecbur bir merdiven gibi böyle böyle aşağı doğru indireceğiz hocam. Köylüler vagondan, köylü vagona biniyor muydu lan? Vagona. Vagon. Vagon. Dur bakayım, vagona biniyor mu köylü? Benim, benim bildiğim vagona binmiyor ama. Köylü. Tamam. Bu ne? Zombi köylü çağırmayayım. Tamam. Ray. Sen de ray aldım. Rayı buraya koydum. Bunu buraya koydum. Gitme lan. İttirmeden. Vagona oturuyor muydu onu hatırlayamadım. Ç arkadaş, arkadaşlar ona ben bir bakayım. Şöyle mesela. Yani bu buna oturdun mu yani sen şimdi? Tamam, çok güzel, çok güzel, mükemmel. Köylü vagona oturuyor. Ben bunu unutmuşum, özür dilerim. Hocam da tamam. Köylüyü vagona oturtuyoruz arkadaşlar. Buradan merdiven sistemiyle vagonla onu yukarı çıkartıyoruz. Göstermeyeceğim. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler için muhabbet ne? Şöyle yaptık ya. Bak çıktı yukarı hesabı, anladın mı? Bunu da böyle yaptık. Birkaç tane güçlendirilmiş şey yaparsak çok daha iyi oluyor. Bunu buraya koyalım. Köylüyü buraya koyalım. İttirelim. Bindi. Bindi ya. Nereye gidiyorsun? Hop dur. Ya itersin. Ya da güçlendirilmiş ray alırız arkadaşlar. Artına koyarız, tamam mı? Onu hızlandırır, yukarı çıkartır. Neyse, sistem bu şekilde yani. Köyleri de o şekilde yukarı çıkartıyoruz. Bilmeyen arkadaşlar e, için söylüyorum bunu. Ki net biliyorsunuzdur. Bak net biliyorsunuzdur, ben size söyleyeyim. Tamam, köylüleri buraya getirdiğimizi şu anlık düşünelim hayal gücümüzde. Cam alıyoruz. Bunun etrafını önce bir kapatalım. Köylüler dışarı çıkmasın. Tamam mı? Şöyle. Köylü, köyleri buraya koyabiliriz. Ne yaptık? Atıyorum dört tane köylü getirdik buraya. Mükemmel. Aynen. Şimdi biz bunları tamam. Şimdi biz bunları böyle koyduk. Bunlar çoğalmayacak. Bunlara ekmek falan bir şey atmamız lazım çoğalması için. O yüzden çoğalmayacak. Aklınıza soru işareti kalmasın. Şimdi bunun üzerinde kapatacağım. Yine aynı şekilde. Şununla kapat abi hızlı bir şekilde. Tamam mı? Bunları buraya hapsettik. Tamam. İlk, ilk muhabbetin tamam. Şimdi bize duvar lazım. Duvar, duvar döşenmiş derin kayrak. Mükemmel. Bunu alalım. Şuraya kırıyorum. Şunları kırıyorum. Bize şimdi huni. Huni. Tamam. Sandık. San. Tamam. Sandığı fark etmez. A böyle koydum. Bunlara şöyle huniyi bağladım. Niye? Çünkü burada demir golem burada doğacak. Tamam mı? Doğduktan sonra orada yanıp ölecek, pişecek, gidecek. Demirleri düşecek. Bunu koydum. Yine etrafını şöyle. Tamam, bunları koyduk. Tamam. Şimdi burayı kapatabiliriz. Bunu üç blok yukarı çıkacak şekilde yükseltiyorum. Toplam bir iki üç olacak. Hemen hızlı bir şekilde. Pardon. Bu yaptığım üç tane farmın çok daha devasa, çok daha aşırı verimli bir şekilde cümleyi kuramadım. Tamam, kırdım. Bu yaptığım üç tane farmı çok daha verimli, çok daha büyük, böyle muazzam verim alabileceğiniz bir şekilde nasıl yapıldığını isterseniz yine kuramadım. Kuruyorum. Hazır mısın? Utanıyorum oğlum sen buradayken. Bu yaptığım farmların arkadaşlar üç e, bu yaptığım farm
Gel o.
bu yaptığım farmların arkadaşlar üç farklı farm yaptık ya şu an. Bunların devasa büyük şekilleri var. Aşırı bir şekilde verim veriyor. Mükemmel. Bunları isterseniz onların o büyüklerini de yapabilirim. Sadece tek gereken şey yorumda belirtmeniz. Yorumda belirt. Sana hiç görmedim muazzam bir farm sistemi yapayım. Aklın dursun. O derece. Mükemmel farmları beraber yaparız yani. Sıkıntı yok.
Şimdi üçer tane de bloğu koydum buraya. Tamam mı? Bize tabela lazım. Tabela. Tabelayı aldık. Yine su lazım. Su. Tamam. Bir tane lav lazım. Aldık. Şimdi önce biz tabelayı almadık değil mi? Şöyle koydum. Tamam. Tabelaları şöyle şöyle koydum. Birini buraya koydum. Birini de şuraya koydum. Mükemmel, basit. Tamam mı? Üzerine lavı koyacağım. Şimdi golem üç blok, iki buçuk üç blok arası bir büyüklüğüne sahip olduğu için çıktığı zaman her türlü kafası benim şu an değmiyor ama onunki değecek. Buraya da su koydum. Şu an mükemmel. Aynen bu şekilde olacak farm. Golem direkt zaten bunun içine doğacak. Şimdi en önemli şey buraya bir tane zombi getirmek. Akşam olduğunu varsayıyoruz. Bekledik. Aynı şekilde buraya atıyorum o zombiyi getirmek için yolunu yaptık hocam. Zombiyi de ilk başta isterseniz kayıyı oturtturun. Bir yer yapın, küçük bir yer. Kayıyı kırdıktan sonra direkt vagona oturacak bir şekilde ayarlayın. Vagona oturduktan sonra gerisi kolay zaten. Onu aynı şekilde ittirip ee, köylü farmının yanına getirebiliyorsunuz. Ha, iki kişi olursanız çok daha rahat olur. Köylü şimdi vuracak ya size. İki kişi olduğu zaman bir kişi köylünün agrosunu aldığı zaman köylü atıyorum arkadaşın agrosunu aldı. Sadece ona vuruyor. Bana vuruyor, ben de rahatlıkla itebiliyorum. Böyle de bir özellik var. Şimdi buraya zombi nasıl yerleştireceğimizi de göstereceğim. Buraya bir tane blok koydum. Ee, basamağı kullanabiliriz yine. Şöyle yapalım. Tamam mı? Buraya bir tane su koyacağız. Niye? Zombiyi buraya çıkarttık, oturtturduk değil mi? Ne olur ne olmaz. Gün ışığından yararlanmasın, ölmesin. Çünkü gün ışığı değdiği zaman zombiler yanarak ölüyor. Zombi de şimdi zombi, zombi kurusu, zombi çarma, zombi at, zombi köylü, bir sürü zombi var. Tamam. Buraya koyduk. Bak şimdi. Dur, şurayı görmek için şöyle şey yapabiliriz ya. Buraya bu kadar koymanıza gerek yok. Şurası şöyle bakayım. Ha, böyle açık olabilir. Köylüler gördü, kudurdu. Burada doğması lazım. Niye doğmuyor? Doğmuyor lan. Şuraya bu neymiş ya? Mangrove propagülü. Bu ne lan? Bu ne ki? Ana ektim lan. Ha, köylüler zombi gördü. Bak nasıl hareket ediyorlar. Koşa koşa. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, golemin burada çıkması için köylülerin bir gün uyuması lazım hacı. Bir gün bunları uyutacağız. Derken fark etmedi, gene çıktı. Beni bildiğim bir gün uyuması lazım. <laughs> Ama fark etmedi yine. Ha tamam, evet doğru, bak gün battığı için köylüler uyuma muhabbetine geçti. O gün muhabbeti geldi. Tamam, doğru doğru. Aynen. Uyuma muhabbetine geçtiler, çat hemen köylü zom şey e, demir golem hemen çıktı. Muhabbet bu şekilde. Sistem bu. Bu da çok basitti. İlk başlangıç olarak yaptığımız bu üç farm mükemmel. Dediğim gibi tekrardan bu üç farm daha büyük bir şekilde, daha verimli bir şekilde yapılabiliyor. Aynı şekilde demir golemin de. Hani böyle altı yedi tane demir golemin aynı anda çıktığını düşün. Bunlar yapılabiliyor. Bunları da isterseniz eğer yoruma belirtirseniz bunların da videosunu çekerim. Sizin yararınıza. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup zilleri açmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.